Bırakmamak için bekliyor. Oğlum gidiyorum ben, üzgünüm. Evet, bisikletim. Az önce temizledim onu. Yola çıkacağım. Let's do this. Evet, Döşemealtı'ndan yola çıktım. Hava bugün çok sisli. Yani beni zorlayacak gibi biraz. Ama ilk videomu çekeceğim dedim bugün. Yolumdan dönmeyeceğim. Bana şans dileyin. 12 kilometrelik yolculuk başladı şu an. Bakalım bizi neler bekliyor. <laughs> Yaklaşık 5 kilometre yol geldim. 7 kilometre daha yolum var. Devam edeceğim. Biraz soluklandıktan sonra. Hadi bakalım. Yağmur biraz şiddetlendi. Aslında hava durumunun böyle olduğunu biliyordum. Ama yine de bu videoyu bugün çekmek istedim. Sanırım biraz yağmurun dinmesini bekleyeceğim. Yağmurluğum olmasına rağmen pantolonum çok ıslanabilir. Evet, bakacağız. Yağmur biraz şiddetini arttırsa da Güver uçurumunu göreceğim. Yolu yarıladık sayılır. Güzel manzaralarla beraber devam ediyorum. <laughs> Bisikletimle hemen. Umarım kamerayla iyi bir video çekebiliyorumdur. Yani kadrajı alabiliyorumdur kendime. Henüz ekipmanlarım yok. O yüzden <laughs> ilk videom böyle. Yolun yarısını tamamladığımızı düşünüyorum. Yaklaşık 4-5 kilometre kaldı. Bunun geri dönüşü de var tabii. <laughs> Bakalım. Korkuteli yolundan gidiyoruz. Düzlerçamı'na doğru sapıp Güver uçurumuna varacağız. Az kaldı. <laughs> Bakalım bisikletle nereden gidebileceğiz? Evet, Güver uçurumunun girişindeyiz. Az önce bir şikayet ediyordu, araba neden giremiyor diye. Ben de o yüzden bisikletle geldim. Araba girişi yasak. Ben de buradan bisikletle girip devam etmeyi düşünüyorum. Arabayla gelenler buraya park ediyorlar. Hemen Korkuteli yolunun üzerine, yani girişine. Korkuteli yolundan girişe. Evet, son 3 kilometre. Düzlerçamı'ndan merhaba. Şu an Düzlerçamı'nın içindeyiz. Güver uçurumuna çok az kaldı. İşte gördüğünüz gibi çok güzel bir ormanlık alan. Şimdi bu yolu takip edeceğiz. Az önce baktım 2.8 kilometre var. Ondan sonra bakalım nasıl bir manzarayla karşı karşıyayız.
Tam biraz yorulmuşken ve daha ne kadar gideceğimi düşünürken yokuş yukarı çıkıyordum ve bir anda bu manzarayla karşılaştım. Gerçekten çok güzel. Kanyonlara her zaman merakım vardı. Antalya'da birkaç yere gittim. Ama burası da gerçekten iyi. İnsanlar sandalyeleriyle gelmiş ve <laughs> manzaraya karşı keyif yapıyorlar. Eğleniyorlar daha çok. İşte Güver uçurumu. Kocaman bir kanyon. Şimdi biraz daha yakından çekeceğim. Biraz yoruldum fakat daha ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla seyir terasları var. Ve daha büyük bir kanyon görmemizi bekliyorum. O yüzden biraz daha bu yöne doğru ilerleyeceğim. Evet, tam olarak Güver uçurumundayım. Konumda da görülen yerdeyim. Ve gerçekten inanılmaz bir manzara var. Seyir terasına çıkıyorum şimdi ve size göstereceğim. İşte Güver uçurumu. Gerçekten inanılmaz. Yani bu kadar yol geldiğime bisikletimle değdi doğrusu. 12,5 kilometre falan yol geldim. Yokuş yukarı, yokuş aşağı. Bisikletim bu arada dağ bisikleti olduğu için bir problem yaşamadım şu ana kadar. Lastiğim de patlamadı. Her şey yolunda.
Şu aşağıda olmak isterdim. Bugün çok sakin. Normalde daha kalabalık olacağını düşünüyorum. Ama bugün yağmurlu. Hava kapalı, o yüzden daha güzel bence. Hemen karşıda dağ keçileri var. Kanyonun tepesinden ilerliyorlar. Birkaç bilgiden bahsedeyim. Antalya'ya burası yaklaşık 20 kilometre. Düzlerçamı aslında burası ama içinde Güver Uçurumu var. Korkuteli yoluna giderken Antalya çıkışında solda bir tabela görürsünüz ve Güver Uçurumu 3 yazar. Araba girmiyor. Yani kapamışlar yolu. Gösterdim size daha önce. Ama bazı araçlar gördüm bu kısımda, yani içeride gezenler nasıl girdiler bilmiyorum. Antalya'da olanlar için veya Antalya'ya gelecekler için kesinlikle gezilmesi gereken bir yer. Tavsiye ederim. Ben Döşemealtı'ndan 12 kilometre mesafeyle geldim. Yani oradan daha yakın, Antalya'ya biraz daha uzak kalıyor. Ama aracınız varsa çok rahatlıkla gelinebilecek bir yer. Aracınız yoksa da illaki otobüs geliyordur. Ama kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Şimdi dönme vakti. Güzeldi, keyifliydi gerçekten. Yolculuk olsun, burası olsun. Manzara ve hava, atmosfer mükemmeldi. Yolculuğun sonuna geldik. Görüşürüz.